üç. Senden çok var. Beni mi buldun şimdi? Gel buraya. <laughs> Kaç tane çıktı? Uuu, bayağı fazla çıktı. üç, iki, bir. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar. Ters Maske versus Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle videomuza like atıp kanalımıza abone olup bir yorum atmayı unutmayın. Şimdi bu bölümde koyunları kırparak başladım. Nedeni ise thumbnail'da görmüş olduğunuz gibi abiniz Batman oluyor. Öncelikle yünleri neden toplamaya başladık? Yünlerden dayanıklı yünler yapılıyor arkadaşlar. Tabii ki burada bir yerde daha da fazla yüne sahip kuzularımız, koyunlarımız vardı. Bunları ben hemen bir siyah yüne çevireyim. Gel buraya gel. Bir tanesi bile eksik kalmamalı. Şimdi gizli karargahımıza doğru gidiyoruz. Envanterim mi dolmuş? Yo. Niye ben bunları alamadım? Bak bunlar çok değerli şeyler. Like'lar da değerli arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Şimdi biz dayanıklı yün yapacağız. Siyah yünü şu şekilde bırakıyoruz. Orta tarafını demir külçesi bırakıyoruz. Bakın reinforced wool yapıyoruz. Hepsinden yapalım. Biliyorsunuz yaratıklar var. Bazenleri o yaratıklara karşı gelmek için özel özel. Ne oldu? Bir şey oldu burada. Bana bak, bir şey çimi de şeylermiş, koyunlarmış ya. Şimdi bu nasıl yapılıyor? Hemen size göstereyim. Bu şekilde yapılıyor. Yok. Bu nasıl yapılıyordu? Sanırsam şunları çıkartacağım. Bunları bırakacağım. Şöyle şöyle. Bu şekilde bir tane Batman kaskımızı yaptık arkadaşlar. Tabii ki bize daha da değişik şeyler gerekiyor. Kırpıl bakalım. Sarı kırmızı çıktı. Vay Galatasaraylı. Galatasaraylılar şu anda like attı hemen. Gel buraya. Şimdi bir de ayakkabısını yapabiliyoruz. Sonrasında bu yünleri yine güçlü yüne çevireceğiz. Tamam, kaç tane oldu? dört tane oldu. Bize birazcık daha sarı yünden gerekiyor ama dayanıklı olanlardan yapacağız onlardan. Senin yünleri çıktı mı? Gel bakalım buraya. Senden de alalım birazcık. Bana bak, burada sarı çiçekli şey vardı. Lan nereye gittin? Ha tamam, burada bir yerde bir tanesi. Dur bakalım, şu galiba. Olabilir mi? Yemek ye. Şu musun? Hangisisin sen? Arkadaşlar burada bir tane sarı yünlü şey vardı bak. Beyaza mı dönüyordu bunlar? Burada. Ya bunlardan bir tanesi büyüyecek de. Çabuk lan. Aha da büyümüş. Şimdi bunlardan da birazcık aldık. Yine crafting table'ımızın yanına gideceğiz. Titanyumla yapılan bir şeyler daha varmış ama tabii ki abiniz onları bilmiyor. Şuradan hemen bir araştıracağız. Batman. Bakın chest plate için titanyum gerekiyor. Titanyumu nasıl yapacağız bilmiyorum. Batman sembol gerekiyormuş. Yine titanyum gerekiyor. Bir de pantolon için titanyum gerekiyor. O yüzden bizim titanyum almamız gereken birisi var. Kim o? Stanley'den alacağız arkadaşlar. Stanley köyde mi? Bir bakalım. Stanley amca. Burada bir yerde olabilir arkadaşlar. Etrafa bakalım. Köye geldiğini duymuştum. Çünkü ondan bir tane kitap alın. Bakın Marvel Guide Book diye. Yani Marvel'ın e, yapım aşaması mı? Öyle bir şey galiba. Stanley amca burada mısın? Stanley abiden aldığımız titanyumları şu şekilde bırakıp pantolon için şunu yapıyoruz arkadaşlar. Pantolonumuz da tamamlandı. Tabii ki bize birazcık daha güçlü yün lazım. Hadi bakalım, yeterince var mı? Galiba yeterince yünümüz var, bilmiyorum ama bir tane Batman sembolü yapıyoruz. Tabii ki yine bize sarı yün gerekiyor. Ne kadar çok sarı varmış Batman'de. Sarı sarı diye bir tane şarkı vardı arkadaşlar. Aha da burada. Hop beş tane. Yetmez ama bu yetmez yetmez. Birazcık daha yemek ya, hadi git. Bir tane daha siyah koyunu sarıya çevirelim arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Senden de alalım birazcık. Tamam, yeterince sarı yünümüz var. Artık Batman zırhımızı tamamladık. Ondan sonra arkadaşlar Batman zırhını güçlendireceğiz. Şu şekilde sarı yünlerimizi bırakıyoruz. üç tane, dört tane, beş tane yap. Bu bir şekilde oluyordu. Allah'ım ne Nasıl yapılıyor bu? Tam olarak böyle yapılıyormuş arkadaşlar. Tabii ki abiniz her zamanki gibi yanlış biliyor. Şunları bir çıkartalım. Bunları bir giyelim arkadaşlar. Öncelikle şu envanterimdeki şeyleri yukarı doğru bırakacağım. Çünkü özelliklerimiz olacak. Aha. Bakın beterenk diye. Aa, tipime bakın. Ne kadar yakıştı. Vallahi çok yakıştı arkadaşlar. Şimdi bunu istediğim kadar kullanabiliyorum. Mesela diyelim ki gidip bir dakika, ben niye bu kadar çok yüksek zıplıyorum? He, normal özelliğim vardı. Bu smoke bombasıyla arkadaşlar. Oha, görünmez oldum bakın. Aa, smoke bombası atabiliyorum. Abi her tarafı etki etti. Bakın dağıldı ya. Vallahi dağıldı. Bunu attığımda arkadaşlar sınırsız bir şekilde atabiliyorum. Bakın bekleme süresi yok. Bayağı güzel. E kırıldıktan sonra ne olacak bu? O tekrardan geliyor. Tabii ki bu zırhlar zarar görmeden arkadaşlar şöyle zırhlarımı bir giyeyim. Çünkü ben bunları yükselteceğim. Batman'in bir tane bilgisayarı varmış, onu yapacağım arkadaşlar öncelikle. Neyse, buradaki crafting table'ı alalım. Bu arada şunu da alabilir miyim? Çok sağ olun. Şimdi bu görmüş olduğunuz mini minnacık şeyi şuraya gizli bir yere bıraksak. Burada yanmaz değil mi? Bak ben bunu bu kadar uğraştım. İnşallah burada yanmaz. Bakın böyle askılıkta da şu şekilde gözüküyor. Allah belanı. Yine geldi. Yine geldi. Kışla kış git. Gebertirim vallahi bak. Şimdi bize titanyum blok gerekiyor. İki tane titanyum bloğu böyle alıyoruz. Bu şekilde bırakacağız. Ee, iki tanesi böyle. Bir tane de crafting table buraya. Tam tersi. Bu böyle bir şeydi. Şöyle olabilir mi? Sanırsam böyle oluyordu. Bana bak, bunlar renkli mi olacak? Galiba camlar renkli olacaktı arkadaşlar. Tam bilmiyorum. İlk defa Batman kostümü yapıyorum. Şu şekilde. Yaparsam belki olabilir. Tam bilmiyorum gerçekten. Ee, bunlar bu tarafa. Bu bu tarafa. Şu taşlar aşağı. Bunu yukarı tarafa. Aha da yaptım. Bakın Bat Computer'dan yaptım. Bunun ile arkadaşlar bu zırhı güçlendireceğim. İki tane de özelliğim olacak. Şimdi bunları yükseltmek için bundan şunu mu kullanıyorduk? Bunlardan hangisini kullanıyorduk bilmiyorum. Hepsinden yaptım. Galiba ayakkabı yükseltemeyeceğim. Ayakkabı yükseltmeyi bilmiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi bu görmüş olduğunuz kompütürü kullanarak Batman'in eşyalarını şu şekilde yükseltiyoruz. Bakın kanatlarımız var, artık uçabileceğiz. Dur bir dakika, kaskını ver. Kaskını da şu şekilde yükseltiyoruz. Tamam. Suyun altında nefes almak için. Tabii ki ben ayakkabısını nasıl yükselteceğimi bilmiyorum. Bir dakika. Ayakkabıyı alınca ayakkabısı varmış gibi gözüküyor. Bakın birazcık daha güzel gözüktü he. Onun için de şöyle bir şey yapmamız gerekiyormuş. yedi tane mavi yünümüz varmış. Mavi yünleri şu şekilde bırakıyoruz. Beyaz yüne de ihtiyacımız var. Mavi ve lacivert yünler. Yani laciverte daha çok benziyor. Şu şekilde bir tane ayakkabı yapmamız gerekiyor. Bu ayakkabıları buradaki kompütürden birleştiriyoruz ve görmüş olduğunuz gibi ne oldu? Ha, takınca gözükmüyor. Korktum bir anda, elimden kayboldu zannettim. Vallahi ödüm koptu. Şimdi bu zırhlarımızı çıkartıp şu Batman zırhımızı artık bir deneyelim. Bakalım ne gibi özelliklerimiz gelecek. Şunları da yukarı doğru bırakacağım. Şu ayakkabımızı da giydim. İki tane daha özelliğimiz oldu ve birazcık daha hızlı koşabiliyoruz. Ekstradan arkadaşlar bakalım. Oo, bakın süzülebiliyorum. İstediğim kadar sihir kullanabiliyordum zaten ama kullanmadan da istediğim gibi süzülebiliyorum. Gerçekten güzel. Bu grappling hook diye bir şey varmış. Aha! Stanley amca, selamun aleyküm. Bakalım hala takas yapıyor. Vibranium'la takas yapıyormuş arkadaşlar. Bir dakika, sen vibranium mu? Ne? Vibranium mu? Lan daha demin titanyum veriyordun. Arkadaşlar vibranium da veriyor. Oo, vibranium da veriyor. Adam değiştiriyor. İstediği gibi şeyler yapabiliyor arkadaşlar. Bu adam en güçlü Marvel Stanley olduğu için adam istediğini yapar. Tek çarpıda bizi bilir.
Yapabilir arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada görmüş olduğunuz bir tane ineğimiz var. Bunu attığımda dondu mu? Aa, tek atıyor. Adam öldü la. Durun bir saniye, ben şöyle bir madene gireceğim arkadaşlar. Nereden giriliyordu? Şuradan. Ah, yanıyordum. Vallahi yanıyordum. Allah, az da ölüyordum. Lan bu ne? Bu ne? Bunun zırhı niye var? Bana bak, bana karşı gelme. Ölmüyor. Bir şey diyeceğim. Bu nasıl bir yaratık? Ben ilk defa böyle bir şey... Smoke bomb. Hala görüyor. Bu bana karşı birazcık sinirlenmiş galiba arkadaşlar. Allah, olmuyor bu. Aa, kaçalım. Batman güçsüz kaldı bunlara karşı. Abi şuradaki yaratıklara bakın. Keşke daha güçlü bir şey yapsaydım. Lan şu neye bakın, burada bir şey var. Bir şey diyeceğim. Vallahi galiba öldük. Selamünaleyküm. Hemen şöyle uzaklaşalım arkadaşlar. Batman zırhı demek ki bu yaratıklara karşı güçlü değilmiş. Ben şu kılıcımı alıp sana bir tane vursam şöyle. Ne düştü senden bilmiyorum. Gel buraya. Senin yüzünden Batman'i kullanırken rezil oldum. Bak bunlar da on on beş tane çıkartmış. Gel buraya. Tamam, gidin bakalım artık. Sizle mi uğraşacağım ya? O ne? Orada bir şey var. Aa, bana bakıyor. Bana bakıyor. Gülümsüyor. Aha, kavga edin ne olur. Ne olur lan, bana gelme. Ha, çok korkuyorum. Kış lan. Beni mi izliyor acaba? Yok ya, bir şey kayboldu. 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 Odamda odamda örümcek gördüm, sonra kaybolur ya, ben o odada daha yatmam ya. Bakın burada yine bu yaratık var. Bu korkutacak. Biz buna alıştık arkadaşlar. Oo, korkutmuyormuş. Oo, güçlenmiş, güçlenmiş. Eskiden bunu yapamıyordu. Seni gebertirim bak. Bir dakika, bir dakika. Abi bu güçlenmiş. Sihir kitaplarım nerede? Bu değil. Heh, tamam. Oh be. Geliyor mu? Geliyor. Hala geliyor. Hala geliyor. Bir dakika. Büyücü bile saklanmış şurada arkadaşlar. Bakın büyücü bile saklanmış bu yaratıktan. Seni var ya gebertirim bak. Aa! Oo, öldürecek. Oo, arkadaşlar eve zor kapattım kendimi, öldürecek vallahi. Gel bakalım buraya, seni kesmek zorundayım. Yemek ihtiyacım lazım, yemek ihtiyacım lazım. Çabuk çık önüme. Seni gebertirim vallahi bak, yaratık gelirse mahvederim seni.
Ne oldu lan dayak yedin? <laughs> Anam geliyor.
Dur gelmesin, dur. Dur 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 dur, altın elmam, altın elma, her şeyi almam lazım, bir saniye. Aha. Yiyeceklerin çoğunu buraya bırakmışım zaten arkadaşlar, baksanıza ya. Yiyeceğim var mı? Yokmuş. Şu golden bread'den yiyelim. Lan oğlum bak, gelip gelip durun la. Oğlum ben seni çıkarttım, bana niye saldırıyorsun ya? Golden steak diye bir şey varmış. Bunu yediğimde ne oluyor? Tamam yedim. Galiba çok fazla bir şekilde acıkmayacağım arkadaşlar. Benim o yaratığı öldürmem gerekiyor. Batman zırhıyla bunu başaramazdım. Ama arkadaşlar Batman zırhı gerçekten bazı yaratıklara karşı güçlü, bazı yarat- yaratıklara karşı güçlü değil. Şöyle ben tekrardan bir aşağıya doğru ineceğim. O yaratıkla kapışmam gerekiyor. İnşallah oradasındır. Korkak seni. Aha burada bir yerdesin değil mi? Gel, yiyeceğim de var artık. Gel. Aha. Beni rezil ettin videoda. Seni var ya mahvettim oğlum. Neredesin? Nereye kaçtı? Korkaksın işte. Sen böyle korkak bir yaratıksın. Güçlendim geldim ya arkadaşlar. Korktu kaçtı. Saygılar, ayağa kalkmış bu. Allah belanı vermesin, ödüm koptu.
Bu adam beni var ya öldürtecek ya. Arkadaşlar daha demin emekliyordu, ayağa kalktı. Oradaki yaratık ne bilmiyorum. İlk defa gördüm bu arada. Yavaş be, yavaş be. Kaç tane çıkıyorsunuz? Aa, çok korkuyorum ya. Bak orada bir şey daha gözüktü. Ben neyse evime gideyim. O yaratık zaten kaçtı arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru gidersem. Böyle yemeğimden yiyeyim. Ne oldu? Bir şeyler oldu yine. Yukarı. Yapacak bir şey yok. Yine değişik enteresan yaratıklar gördük arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Yine saçma sapan sesler geliyor. Bak bırak peşimi. O yaratık güçlenmiş. Güçlendiği için arkadaşlar bizim de güçlü eşyalar yapmamız gerekiyor. Bu zırh artık bizi korumuyor. Bakın ekrana yine şeyler çıkıyor. Kış yukarı doğru çıkarsam beni asla bulamaz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ters maske abinize abone olmayı unutmayın. Modun ismi, linki, cismi, her şeyi açıklama kısmında. Hoşçakalın ve de bay bay.